Ben yok açacağım. Ben öldüreceğim lan. Bekle bu Suriyelilerden. İşte böyle olur. Adam olun. Benim de toprak almam lazım. Geliyorum lan İsrail. İşte böyle adam ol. Neyse. Al Filistin. Bari ben de şu Irak'ı yiyeyim. Bari ben de bir kemem lazım değil mi? İkisini alayım bari. Birazcık düştü almam lazım. Yes, işte böyle olacak. Mesela Rusya'yı da alayım. Sadece Kafkasya'da olan bölgelerini. Bu kadar toprak yeter. Ben de biraz İran'ı alayım. Ay bana işte bu. Abi bana işte bunlar yaptı. Bunlar mı yaptı? Çık. Konu ben miyim lan? Sen kime karıştığını bilmiyorsun. Ne olacak lan? Ne yapıyorum lan? Hemen. Katılımcı var mı? Olmaz olur mu? Son sözünü söyle. Yeniden doğacağım. Okey. Tamam, ne olacakken? Ne olacakken? Afganlar. Bot. Birazcık daha alayım ya. Ya çok güzel oldu. Sanırım ayvayı yedik. Bot. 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 Görüşürüz arkadaşlar ve bay bay.